Merhaba arkadaşlar. Salih Dinç kanalından hepinize selam. Bugün sizlerle Minecraft Survival bölüm 1 oynayacağız. Evet arkadaşlar, şu an Survival birinci Creative moddayım. İki tane köpek yaptım. Köpekçikler gelmiyor peşimden. Sinir kaptım. Kapıyı kırdım. Heh, gel akıllısın gel. Gel. İlk köpeği soktum. Aha geldi. Sit. Otur. Gel. Aslında evde köpek besleme haram da. Gel. Aferin sana gelmişsin. Hayır gitme. Allah senin belanı versin. Aferin lan sana. Sen adamın dibisin oğlum. Diyor köpek kafa sallıyor anladığı gibi. Dur. Tamam kardeşini getiriyorum. Eşini getireceğim. Gel. Gel ulan, ışıklandırma sistemi yaptım gene gel. Aa daha. Ama ben seni oturtacağım oğlum gel. Hayır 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 gitti. Ulan senin var ya. Tabii ya. Oğlum gel hadi gel. Adımı hasta etme yavrum hadi. İşimiz gücümüz var. Bak bu köpecik senden akıllı. Gel. Gel geç. Allah belanı vermesin. Ya işim gücüm var. Survival mod oynayacağım lan. Yatamadım da. Gel lan. Hayır, hayır. Ah dağından ah kaçarsın. Şimdi şöyle bir ışıklandırak. Uyumsuz olur. Buraya kapı koymayacak, ben iyi biliyorum. Yine şansımı denemek istiyorum. Sanki evde köpek besliyorsun. Besliyoruz doğru. Şişt. Kulübeniz yok. Artık burayı sıçarsınız, işersiniz. Yani kaka edersiniz. Buraya tuvaletiniz olsun. Burayı da artık konuşursunuz, sohbet edersiniz. Hadi istediğiniz gibi size güzel. Köpeklik yapın. Benim sözümü dinleyin. Adamı hasta etmeyin.
Hadi görüşürüz, kafam işte uyuyacağım diyeceğim de hava sabah oldu. Neyse arkadaşlar, hemen survival moda girelim. Arkadaşlar yazan Hunger Games. Allah Allah, hala genç. Gece. Ne oluyor lan? Kim işaret ediyor bu saatte? Tövbe yarabbim tövbe. Oyun kafayı yedi lan. Neyse arkadaşlar, bu bölüm Survival mod değil de Create mod, hani Survival mod yazmayacağız. Normal Minecraft birinci bölüm diyeceğim. Direkt siz evde kalacaksınız. Kaç dakika olmuş? Creative modumuz. Oyunumuz. Mecbur Create mod, Survival modda bir hata oldu. Hata geldi size ama bana biraz hata, oyun kafayı yedi biraz kendi anlamına ya da eve biri girdi. Bilmiyorum. Ne yapacaktım lan ben? Şuraya merdiven koyacaktım. Evet arkadaşlar, film ses geliyorsa da özür dilerim. Normal ses. Ses geliyorsa da harbiden özür dilerim. Şimdi onun renginden ne bulayım, nasıl bulayım? Aslında kolaymış. V V V. Bu mu? Bu bölümü kısa kesebilir, çekebilirim yani. Bugün gerizekalı ne yapıyor? Lan çıktı mı lan bunlar? Seed'deydi ama.
Bunu da şöyle kaldırın. İstediğinizi yapın. Terbiyesizlik yapmayın. Komşulardan rezil olma, komşular yüzünden rezil olmayalım. Adam hasta etmeyin. Bu arada evde köpek beslemek haram. Ama Minecraft <laughs> beslenir. Ben ne diyorum ya? Kırmıyor lan bir yeri. Siz kafayı mı yediniz lan? Oğlum adım atmayasın. Senin elini korunmaz. Kesiyorum. Zil çaldı. Ondan. Birazdan bay bay. Merhaba arkadaşlar. Tekrar kestim. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu bölümü burada bitiriyorum. İyi günler. Sağ olun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir rahat durun lan. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.